Kabul etmiyor. Ebedi sermedi bir bekadan maada bir şeye razı olmuyor.
Abdullah abi, insanın.
İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında ıslah edilmekle, imanla intibaha gelirse, nurani, misali alem-i emirden gelen en güzel öyle bir şecere-i nurani olarak teşkillenir ki, onun cismani aleminde ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse, kuru bir çekirdek olarak, kuru bir çekirdek kalarak, nura inkılap edinceye kadar ateşle yanması lazımdır. Ve keza o habbe kalp için pek çok hizmetçi vardır ki, o hadimler kalbin hayatıyla hayat bulup imtisal ederlerse, kocaman kainat onlara tenezzüh ve seyrengah olur. Hatta kalbin hadimlerinden bulunan hayal, mesela en zayıf, en kıymetsiz iken, hapiste ve zindanda kayıtlı olan sahibini bütün dünyada gezdirir, ferahlandırır ve şarkta namaz kılanın başını Hacerül Esved'in altına koydurur ve şehadetlerini Hacerül Esved'e muhafaza için tevdi ettirir. Madem Beni Adem kainatın semeresidir, nasıl ki bir harmanda başaklar bölünür, tasfiye neticesinde semereler istikak ve iptal edilir. Binaenaleyh haşr meydanı da bir harmandır. Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i intizar etmektedir.
Evet. Kim okumak? Buyurun.
Ben. İlem eyyühel aziz. Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği manalar ile bütün sıhhat-ı
Sıfat.
kemaliyeye lafzayı celal olan Allah biltizam delalet eder. Sair ismi haslar yalnız müsemmalarına delalet eder.
Delale.
Delalet eder. Sıfatlara delaletleri yoktur. Çünkü sıfatlar.